Matematik ve İngilizce öğrencilerin korkulu rüyası olmaktan çıkıyor. Konya'da emekli öğretmen Mehmet Ali Okur'un hazırladığı oyun kartlarıyla dersler artık daha eğlenceli.
İkincisi, dik açı.
Matematik en çok korkulan derslerin başında geliyor. Emekli öğretmen Mehmet Ali Okur bu durumu tersine çevirmek için proje geliştirmiş.
16 artı 3.
Çalıştığı yıllarda öğrencilerin matematik dersine soğuk durmasını bizzat yaşayan Mehmet Ali öğretmenin projesi oyun kartları.
İki sayıyı birbiriyle çarpacağız.
Öğrenciler dersleri oyun kartlarıyla çalışıyor. Böylece öğrenciler ezberlemiyor, düşünüyor. Kartlar sayesinde çocuklar matematik ve İngilizce ile eğleniyor.
Ben matematik dersini fazla sevmezdim ama bu oyunu oynayınca çok sevdim.
Oyun çok zevkliydi. Hem oynuyoruz hem de öğreniyoruz.
Matematik, pratik yaptıkça gelişen, öğrendikçe de eğlenceli olan bir ders. Velilerin bu konuda bilinçli olması ve tatili çocukları için fırsata çevirmesi gerekiyor.
Boş geçen zamanlarda işte nedir, televizyon karşısında veya işte bilgisayar karşısında geçirecekleri zamanları biraz daha en aza indirerek bu tür oyunlar üzerinde yoğunlaşmalarını sağlamaları önemlidir.
Hem yerli üreticiler